Evet, Emeklilik T V izleyicileri, şimdi çok değerli emeklilerimizle birlikteyiz. Tüm Emekliler Sendikası'nda e, emeklilik haklarımızı arayacağız hep birlikte. E, hepimiz emekliyiz. E, darısı da başımıza inşallah <laughs> diyorum. Yani hani bu şartlarda evet hani
Koşullarda olmasın. Bizim koşullarda biz emekliyoruz.
İnşallah düzelecek de düzelmesine dair bir umut var mı acaba sizce?
Şimdi e, umut fakirin ekmeğidir deriz ya. Aynen, umut olmadan mücadele olmuyor. Umudumuz büyük. Bugünkü koşullar altında emeklinin yaşam e, çok zorda. Emekli olduğu dünya emeklileri dünyayı dolaşıyor. Türkiye'deki emekliler bir şehirden bir şehire bile geçemiyor.
Emeklilerin aslında en temel ve en belirgin sorunu geçim sıkıntısı. E, bu geçim sıkıntısıyla ilgili hani net en belirgin ya şunu da yapmak istiyoruz ama yapamıyoruz diyeceğiniz mesela ne var?
Aralık ayında bütçe yapılacak. Bütçe bizden alınan vergilerle, bizim biriktirdiğimiz değerlerle oluşacak. Ama harcamasına gelince faize, harcamasına gelince müteahhitlere, harcamasına gelince sermayeye aktarılıyor. Biz burada payımız ne ise bu bütçede, bu biriktirdiklerimize, bu ülkeye verdiğimiz e, kıymetin aynen bize e, geri yansımasını istiyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz. Arkadaşlarımız biraz önce söyledi. Yani bir otobüs biletine muhtaç edilen bir topluluktan söz ediyoruz. on iki milyon kişi veya on üç milyon kişi.
Evet. Bir de yıllarca emek veriyorsunuz, bu ülke için çalışıyorsunuz.
Evet.
E, bence aslında hani bu ülkede, bütün dünyada öyle, e, en değer görmesi gereken kişiler emeklilerimiz.
Evet.
E, ama ne yazık ki hani Türkiye koşullarında en çok dışlanan ve e, tabiri caizse sürünen e, kesimde emeklilerimiz burada maalesef.
Bizim, bizim için e, kimi değerler var bu sendikanın mücadelesinde ve bizlerde. Mesela emek, mesela barış, mesela özgürlük. Örneğin barış, biz e, bize verilecek payın savaşa gitmesini istemiyoruz. Biz o yüzden de ekmek kadar, o yüzden de su kadar, hava kadar gerekli bir şey bizim için barış. Ve biz bunu sadece bir söz olarak değil, bu toplumun, bu toprakların kültürü haline gelmesini de istiyoruz. Çabamızın bir yönü de bu. Bunun da görülmesi gerekiyor.
Peki bu e, şimdi tüm Emekliler Sendikası çatısı altında emeklileri birleştirmeye çalışıyoruz. Aslında ama sendikalar da bu anlamda çok bölünmüş durumda. Birçok sendika var. E, bütün emeklileri aslında tek bir çatı altında toplamak daha mantıklı değil mi? E, hani tek bir çatı altında topladıktan sonra mesela hani neler yapılabilir emeklilerin işte buzdolabını doldurmak için? Atıyorum haftada üç gün dört gün e, Emeklinin evine et girsin, e, torunlarıyla gezsin, kendisi gezsin, e, sosyal hayatını devam ettirebilsin. Tabii öncelikle <laughs> önce karnını doyurabilsin. Hani bu e, bir çatı altında toplandıktan sonra ne gibi çalışmalar yapmak lazım emekliler için ki bunları e, yaşayabilsin emekliler?
Şimdi bir şey söyleyeyim. Emekliler farklı yerlerde örgütlenmiyor. Özellikle sahte emekli sendikalarında örgütleniyor. Sahte emekli sendikalarına bizim primlerimiz kesiliyordu, önlemeye çalıştık. Yani bu bir yapı meselesi, bu müdahale meselesi ve işte görüyoruz onu. Türkiye'de bir de sarı sendikacılık denen bir şey var. Üyeleriyle hiçbir ilişkisi olmayan, üyelerinin isteklerini dile getirmeye değil, dillerini kesmeye yarayan, önünü kesmeye yarayan sendikalar var. Bunlarla da mücadelemiz olacak bizim. Hmm. Ve tüm Emekli Sen sanıyorum bu mücadeleyi başlattı ve hızlandıracak. Gerçekten mücadele edecek, kendi emeklisinin hakkını arayacak bir sendikaya ihtiyacımız vardı. Emekli Sen, tüm Emekli Sen bu boşluğu doldurdu ve daha da güçlendirecek. Artık insanlar yavaş yavaş uyanmaya başladı. Bakın ben bir şey söyleyeyim. Bunlar bize şu kadar zam verdik, bu kadar zam verdik diyorlar. Yalan söylüyorlar. Her gün cebimizden para çalıyorlar. Bakın içeride de söyledim. Bir şey, çok somut bir örnek vereceğim. Ben merak ettim. Ben de bir emekliyim. Emekliyim ama torunlarımdan kaçıyorum, gel, gelirler de para isterler diye. Verecek paramız yok bizim. Zor.
Ay bu çok, çok içler acısı ya.
Yani zor geçiniyoruz. Gerçekten karnımızı zor doyuruyoruz. Açlık sınırına girdik. Hatta
Altındayız.
Açlık sınırının altında şu anda.
altı, onun altındayız. Kaldı ki bir de biliyorsunuz fakirlik sorunu var. Bütün ihtiyaçlarımızı, giyimi bilmem ne. Ya bu ülkede üst üste yüzde on, yüzde on, yüzde on doğalgaza zam olursa, elektriğe zam olursa emeklinin artık bitmiştir, tükenmiştir.
Yani doğalgaza, e, elektriğe e, zamlar had safhada, emekliye yüzde dört zamla.
Ya
<laughs>
Bir konu daha var, onu da ben söyleyeceğim ama.
yani yani bakıyorum. Bir şey söyleyip bitireceğim. Bakın ben merak ettim. Benden ne kadar çalıyor bu adamlar? Söylüyoruz ya, çalıyorlar çalıyorlar diye. Ya ben bugün iki bin iki yüz elli lira emekli maaşı alıyorum. Baktım iki bin on beş yılında iki bin on beş yılında altının gramı yüz altmış sekiz lira altı yüz yetmiş T L'ymiş. Bugün altının gramı iki yüz yetmiş yedi lira altı yüz on altı kuruş. Yani ben bugün hakkım olan, on hakkımdan da az olan, hatta iki bin on beşte aldığım yirmi gram yedi yüz dört altını alabilmemiz için bugünkü parayla ne vermem lazım?
beş bin yedi yüz kırk altı lira para vermem lazım.
üç bin liramızı çalmışlar ya.
üç bin liram çalınmış. Bana
Ama bir de böyle şey, emekliye müjde, emekliye zamlar geliyor falan diye böyle haberler yapılıyor.
müjde, müjde değil, müjde senin paranı çalacağım. Aç cebini, oradan cüzdanını da alacağım. Şimdi o Türk İş boş cüzdanları atıp ondan sonra masaya oturup istediklerini imzalasaydı, o cüzdanlar nasıl doldurulur, onun mücadelesini yapsaydı bugün emeklilere de faydası olurdu.
Evet. Ben başka bir konuya değinmek istiyorum. Bir de emeklilerin arasında büyük bir fark var. Mesela yani sekiz yüz lira alan emeklimiz de var.
Evet. Evet.
beş bin lira şu anda emekli olan bir arkadaşımız var.
Doğru.
beş bin lira da emekli olan var.
Doğru.
Bu aradaki iki bin öncesi ve iki bin sonrası da bir ittifak çıktı. İkinci ittifak çıkmadı. Bunun için de mücadele ediyoruz. Çalışma Bakanlığı'nın önünde eylem yaptık. Kurtuluş'ta eylem yaptık. Diğer bakanlıklara gittik. Partilerin başkanlarına gittik. üç yüz dört yüz bin imza topladık. Bu konu çok önemli. Bu konu.
Evet.
Yani altı yüz lira yedi yüz lira alanla beş bin lira. O da emekli olmuş otuz sene, otuz bin, otuz sene çalışmış, yirmi beş sene çalışmış.
Uçurum var arada, evet.
Hocalarımız otuz sekiz sene çalışmış. Eğitimde, işte hastanede ya da fabrikada, tarlada her insan çalışmış. Ya bunların arasındaki bu uçurum önemli bir de.
Tabii, doğru.
Yani bak bu arkadaşımız ne güzel açıkladı. Çalınan para üç bin lira.
Evet.
Yani o üç bin lira bir de intibak yasasından da bizden de çalmış oluyor.
Evet.
Yani ben iki bin yirmi lira para alıyorum. Ne alıyorum? Asgari ücretin altında alıyorum. Yani ama ben otobüse binerken, tekel maddesi alırken, ekmek alırken, ne bileyim ne, ne alırsam alayım her şeyin vergisini veriyorum.
Doğru.
Ö T V'sini veriyorum, K D V'sini zaten veriyor yüzde on beş. Daha gelmeden yüzde on beş elektriğe benim bana veriyor yüzde beş. Bir ay içinde iki kere otuz, yüzde otuz zam olmuş elektrik. En insaf yani ya. Yani bütün emeklilerimize buradan sesleniyorum. Lütfen örgütlü bir çatımız var. Tüm emekli sende birleşelim. Ayrı gayrı olmayalım. on üç milyon emekli bu Türkiye'yi sallar sallar. Bir parti kurar, iktidar olur.
Evet.
Yani bunu çoluk çocuğuna iki ile çarp yirmi altı milyon oy. Tayyip Erdoğan almıyor yirmi altı milyon oy. Teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz. Peki bir de kesintileriniz var sizin. Yani e, emeklilerin mesela maaşları kesiliyor ama bir, çoğu zaman ya bu, bu niye kesildi şimdi, e, bu nedir diye anlamadığınız bir sürü şey var.
İlaç parası kesiliyor.
Ne hani?
E,
Yani bizim e, grev hakkımız yok. Ne, kime karşı grev edecek? Yani açlık, açlık tehlike.
boykot etme hakkımız var.
Ha boykot, ha boykot.
Yani mallarını boykot edebiliriz.
Ama bizim toplumda birleşik, birlikte olup e, örgütlenmeye inanmak ve de bu durumu yaratanları cezalandırma oylarımızla, demokratik mücadelemizle.
Hareket etmemiz.
Evet.
Maalesef yaşadığımız acı olaylar da var.
Bizim yapacağımız bu.
Emekli kardeşlerimizin bir kısmı intihar ediyor.
Evet maalesef.
Yani bunlar ferdi olarak bu düzene karşı bir itirazdır ama bunlar yanlış.
Yaşayacağız, yaşatacağız, birlikte mücadele edip durumumuzu düzelteceğiz. Bunun başka çaresi yok.
Ya evet, hani bir de şey, e, her e, olumsuz haberde böyle şey e, umutsuzluğa kapılıyor e, emeklilerin çoğu.
Umudumuz hala var bizim. Türkiye'de umutlar yeniden yeşerdi. Bu umudu daha da güçlendireceğiz. Daha güzel günler mutlaka görmemiz gerekir. Bunu görürken de çok dikkatli olacağız. Emekliler, Türkiye halkı çok kazık yedi. Bir kez daha kazık yememesi için de elimizden gelen uyanıklığı yapmak zorundayız. Yani o öyle söylüyor, bu böyle söylüyor. Bugün biz, ben dahil bir yığın arkadaşımız tek emekli maaşıyla geçinemiyor. Başka işler yapmak zorundayız. Hani biz biraz okumuş yazmış insanlarız. İyi yerlerde çalışıyoruz. Dün badana yaparken düşen bir arkadaşımızın cenazesindeydik. Badana yaparken camdan düştü. Çok sevdiğimiz bir arkadaşın babası. Bu tür şeylerle karşılaşıyoruz.
Bilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi eee S S K'lı çalışırken en yüksek prim ödeme baremi Başbakanlık Müsteşarlığı'nın maaşı baremi alındı. Biz on, ben on sene o barem üzerinden tavandan prim ödeyerek emekli oldum. Ama birinci dereceye bir gün bile almış bir devlet memuru birinci dereceden emekli oluyor. Biz onlar kadar bile para alamıyoruz. Yani Başbakanlık Müsteşarı'nın aldığı maaşı son on yılda ödeyen bir emekli bugün dördüncü derecedeki devlet memurunun maaşını eşdeğerde bir maaş alıyor. Bunun yani eğer ma- emeklilikte maaş ödediğin prime dayalı bir sisteme getirilecekse S S K'lı çok mağdur ediliyor.